Merhaba, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Akın Akinozu'nun "Ailem Ebru Şahin ile büyüyor" açıklaması büyük bir heyecan yarattı. Tüm detaylar haber akışımda. Devam etmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Son zamanlarda magazin medyası Akın Akinozu ve Ebru Şahin hakkında tekrar konuşuyor. Bir zamanlar büyük bir aşk yaşayan ancak aniden ayrılan çift, uzun süredir ayrıydı. Ancak Akın Akinuzu'nun son açıklaması hem hayranlarını hem de medyayı şok etti. Ünlü oyuncunun "Ailem Ebru Şahin ile büyüyor" açıklaması büyük bir heyecan yarattı. Bu açıklama, "Ebru Şahin hamile mi?" sorusunu gündeme getirdi ve sosyal medyada yankı buldu. Birkaç ay önce Akın Akinozu, başka bir partnerinden bir oğlunun dünyaya geldiğini duyurarak ilk kez babalık sevincini yaşamıştı. Ancak Ebru Şahin isminin yeniden gündeme gelmesi herkesi şaşırttı. Birçok kişi Akın'ın açıklamasını duygusal bir dönüş olarak yorumlarken, bazıları da yeni bir sayfa mı açıyorlar diye merak etti. Kendisine yakın kaynaklara göre, bir süredir sessizliğini koruyan Akın Akinozu zor bir dönemden geçiyor. Ailesi ve sevdikleriyle daha fazla zaman geçirmek istediğini dile getiren oyuncu, sosyal medya paylaşımlarında bunu ima etti. Ancak bu sefer "Ailem büyüyor" ifadesi sıradan bir paylaşım gibi görünmüyor. Asıl soru, Ebru Şahin'den mi bahsetti? Ebru Şahin henüz bir yorum yapmadı. Son zamanlarda projeleriyle göz önünde olmasına rağmen güzel oyuncu özel hayatını gözlerden uzak tutmayı tercih ediyor. Ancak Akın Akinuzu'nun açıklamaları Ebru'yu bir kez daha gündeme getirdi. Sosyal medyada "Ebru hamile mi? Akın'la tekrar birlikteler mi ve ufukta yeni bir dizi projesi mi var?" gibi binlerce yorum yer aldı. Akın'ın yakın arkadaşları, Akın'ın son zamanlarda geçmişiyle yüzleştiğini ve bazı konularda duygusal kararlar aldığını iddia ediyor. Söylentiler özellikle oğlunun doğumundan sonra hayata bakış açısının değiştiğini ve artık ailesine daha fazla önem verdiğini